Türk siyasetinin birbirinden hayli uzakta iki karakterinin peş peşe yaptıkları manevralar ve açıklamalar esasında Amerikan-İsrail Siyonist İttifakı'nın yine FETÖ üzerinden algı operasyonlarıyla ve Türkiye'de yerleşik medya, sosyal medya unsurlarını devreye sokarak oluşturmaya çalıştığı bir ayrışmaya, bir fay hattını derinleştirme çabasına çok ilginç yanıt oluşturdu. Esasında olayların yaşandığı günlerde sizin gibi ben de ne oluyor diyerek bakmak durumunda kaldım. Ama sonrasında ortaya çıkan tablo esasında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile Vatan Partisi lideri Doğu Perinçek'in birbirlerinden çok farklı pozisyonlarda ama tabii ki çok eski bir politik ve birikim sonucu yaptıkları bir analizde bir gelişmenin önünü kestiklerine şahit olduk. Nedir bu? İki şeyi kaşıyor emperyalizm Türkiye'de. Yeniden rafa kaldırdığımız iki olayı esas olarak kaşıyor. Bunlardan birincisi Profesör Doktor Ali Erbaş'ın geçtiğimiz cuma günü yapmış olduğu hutbe konuşmasında ve sözlerinden sonra özellikle Ankara Barosu'nun geliştirdiği ve Türkiye'de geniş bir kesime yaymaya çalıştığı tartışma. Daha önce de sözünü ettim. Bu tür bir tartışmanın gereksiz ve hele hele Diyanet İşleri Başkanı gibi din adamı kimliğini söylediği bu laflardan bir laik muhafazakar tartışması çıkması kadar anlamsız bir şey olamaz. Laikliğin kriterleri devlet yapısıyla bellidir. Laiklik dinsizlik değildir öncelikle. Onu da söyleyeyim. Bazıları dinsizlik olarak değerlendirebilir. Eğer laiklik dinsizlik olsaydı Necmettin Erbakan'dan Recep Tayyip Erdoğan'a kadar, Adnan Menderes'ten diğer örneğin Devlet Bahçeli'ye kadar birçok dini bütün insan nereden çıkacaktı? Burası Sovyetler Birliği mi yoksa Enver Hoca'nın bir dönemki Arnavutluğu mu? Böyle bir şey yok. Ama laikliğin kriterini ancak hukuk çerçevesinde yerli yerine oturtursanız bir anlamı vardır. Bir ara sadece Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti'ye Muhalefet olsun diye moda burnunda birileri dünyanın hiçbir yerinde sokakta, İsveç dahil, Danimarka dahil, Amerika dahil, dünyanın hiçbir yerinde sokakta kendi başınıza içki içemezsiniz, alkollü içki. Filmlerde de görüyorsunuzdur, adam birayı bile pakette sarar da Amerikalı öyle içer. O yüzden modada bir takım laik arkadaşlar son derece vahim bir tabloyla her akşam saat 19'da rakı içmeyi laikliğin bir sembolü haline getirmeye kalktılar. Kardeşim, rakı içmenle laikliğin ne alakası var? Rakıyı iç içme, sana ne bana ne yani. Esas laiklik devletin bütün din unsurlarına, tüm inançlara eşit uzaklıkta olması. Mesela Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Orta Doğu birbirine girmiş, Mısır'da Müslüman kardeşlerin yükselişi var, Libya öyle vesaire. O gezisinde ne dedi? Ben laik olmayabilirim şahıs olarak. Ama devlet laik olmalı dedi. Ve bu tarihi notu da bütün her yere yerleştirdi. Bir tek bizdeki sözde Kemalistler duymadı onu. Sözde diyorum çünkü gerçek Kemalist akıllıdır ve belki de duymuştur. Neyse, geçelim. Şimdi laikliğin moda burnunda rakı içmekten LGBT'yi mi savunmaya geçtiğini düşünüyoruz? Bununla ne alakası var? Mesela Rusya'da da Vladimir Putin kesinlikle LGBT'ye karşı. Adam İslamcı mı? Dinci mi? Bir şeyci mi yani? Değil. Kendi ülkesi için LGBT hareketinin ve onun temsil ettiği propaganda sistemlerinin tehlikeli olduğunu düşünüyor. Ve bunu dini bir nedenle de yapmıyor. Tamamen siyasi bir nedenle de yapıyor. Bunu Türkiye'de de yapabilirsiniz siyasi nedenle. Geçelim. Bunu da geçelim. Çünkü bir kaşıma var. Profesör Doktor Ali Erbaş bir din adamı. Onun muhatabı hukukçular değil. Baro hiç değil. Eğer Profesör Doktor Ali Erbaş yanlış bir şey söylerse din adamları çıkar, sen yanlış bir şey söyledin der. Rapor yayınlarlar. Hayır, ama İslamiyet'in kitabına göre konuşmuşsa ona cevap verecek adam en son hukukçu ve en son da Ankara Baro Başkanı'dır.
İkisi birbirine hiç alakası olmayan bir durum. Zaten benim de gördüğüm kadarıyla Erdoğan'ın şu sözleri önemlidir mesela. Çünkü herkesi yerli yerine benim gibi koymaya çalışıyor. Ülkemizde İslam adına konuşacak bir kurum varsa diyor, bu Diyanet İşleri Başkanlığı'dır. Ankara Barosu'nun açıklaması direkt İslam'a yönelik bir saldırıdır ve Diyanet İşleri Başkanlığı'na yapılan saldırı devlete yapılmış sayılır. Şimdi bu Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın, laik bir cumhuriyetin Cumhurbaşkanı'nın net sözleri ve herkesi yerli yerine koyan bir durum. Ben Profesör Doktor Ali Erbaş'la İslamiyet'i sümme aşağı tartışabilir miyim? Tartışamam. Ama o da benimle Libya stratejisini tartışamaz. Veya iyi bir televizyon yayıncılığı nasıl yapılır konusunda bana ahkam kesemez. Herkes kendi işinde sorumlu. Ben Ankara Bürosu, Barosu Başkanı'na gidip mahkemelerdeki safahatla ilgili nutuk verebilir miyim? Veremem. Adam der ki kardeşim sen nereden çıktın? Sen hukukçu musun? Doğru, ben hukukçu değilim. Baro başkanı da din adamı. Niye bu devreye giriyor? Şimdi burada esasen FETÖ üzerinden Amerika Birleşik Devletleri bir kez daha İslamcı hükümet, laik toplum ikilemini zorlamaya çalışıyor. Neymiş? Efendim Türkiye'de derin devlet üçe bölünmüş. Üçe bölünen derin devlet mi olur ya? Böyle bir şey mi olur? Olacak bir şey değil. Derin devlet devrin devlettir, öyle durur. Bunlar kendileri gibi zannediyorlar. Yok Kemalist varmış, Avrasyacı varmış, Erdoğancı varmış falan. Birileri böyle nutuklar atıyor. Amerikancı, NATO'cu varmış. Bunlar birbirleriyle dalaşıyorlarmış da işte Erdoğan da din devleti kurmaya çalışıyormuş. Din devleti kurmaya çalışıyor. Müslüman kardeşlerin karşısına dikilmiş. Daha o zaman Muhammed Mursi yeni seçilmişti veya seçilmek üzereydi. Kahire'de o toplantıda ben laik olmayabilirim ki değil, kendi yaşam biçiminde, ama benim yönettiğim devlet laik olmalıdır diyen siyasetçi burada din devleti kuruyormuş. Üstelik Yavuz Sultan Selim'in kaçırılmış kaftanını giyip Amerikan uçaklarıyla buraya inip sözde halifelik taslayarak TÜRKİYE'Yİ laik sistemden koparıp ılımlı İslam denilen emperyalizm kuşatmasındaki sözde İslamiyet'e yönlendirecek bir adamın darbesini durduran bir adam bunu yapacak, öyle mi? Ha, ama burada başka bir şey var. Bütün bu olayların temelinde 15 Temmuz ruhunu bölme ve parçalama var. İşte ben esas noktaya geldim. Çünkü 15 Temmuz ruhu enteresan bir ruh. Bu ruhun karşısında Kuvayi Milliye ruhu bu. Yani çok parçalı bir ruh ama bir bütün. Ülkücü var, muhafazakar mütedeyyin, AK Parti tabanı var ve diğer tabanlar var, ülkücüler var. Kemalist olarak kendini takdim eden aydınlıkçı, Vatan Partici vesaireci var ve İPTAC var. Ne bileyim ben. Hepsi var. Hepsi bir arada. Hepsi sadece ve sadece Amerikan emperyalizminin saldırısını durdurma telaşında. Burada sadece o koalisyon sadece AK Parti'den oluşmuyor. Onun içinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş adam da var. Vatan Partisi'ne oy vermiş adam da var. Saadet'e vermiş adam da var yani. MHP'li var. Hepsi var. İşte bu ruhu ve bu duruşu şu anda Devlet Bahçeli Erdoğan ikilisi net olarak sergiliyor. Arkada da biraz böyle Doğu Perinçek falan ve diğer küçük partilerin adamları. Ve bunu laik muhafazakar çizgide veya Alevi Sünni çizgide bir şekilde parçalamaya çalışıyor. Ben de diyorum Doğu Perinçek durup dururken neden İslamiyet'le ilgili yazılar yazmaya başladı? Yani demek ki o sinyali almış. Çünkü FETÖ'cünün yaptığı konuşmada şöyle cümleler var. Yakında Kemalistlerle, bunlar işte laik kesim, Erdoğancılar arasında büyük bir çatışma yaşanacak diyor. Mesela ama Doğu Perinçek uygarlık kuran Türklerin dini şamanlık mıydı başlıklı 24 Nisan tarihli yazısının sonuna doğru bakın. Diyor ki şamanlığı tamamen devreden çıkarıyor falan.
Müslümanlığı kabul eden Türkler ticaret uygarlığı kurmuşlardı ve ticaret yollarını denetliyorlardı. İslamiyet ticaret uygarlığının dini olarak Türklerin gelişme rotasına yanıt veriyordu. Öte yandan ilginçtir, İslamiyet öncesi halk kitlesi içinde yayıldı ve hakanlar halkın inandığı dini benimsediler. Türklerin kılıç zoruyla Müslüman oldukları iddiası tarihin dışından ileri sürülen bir hurafedir. Osman Karatay'ın vurguladığı üzere kılıç Türklerin elindeydi diyor ve Türklerin 8. asırda İslamiyet'i benimsemeleriyle beraber Orta Çağ'ı nasıl aştıklarını, ne kadar büyük bir medeniyete sahip olduklarını ve İslamiyet'in bir takım ileri sürüldüğü gibi Türklerin medenileşmesi ve yeni bir yaşam biçimi geliştirmesinde gerici değil, tam tersine ilerici bir nitelik taşıdığını o yüzyıllarda net olarak vurguluyor. Ben yani 24 Nisan'da İsviçre'de büyük mücadele vermiş Ermeni sözde soykırımına karşı bir şahıs olarak onu yazar diye beklerken bunu yazdı. Ve dipnotlarıyla falan açar okursunuz. Şimdi anlıyorum. Bu esasında içeriye değil, dışarıya şu mesajı veriyordu. Yok arkadaş, öyle bir şey. Öyle bir hikaye yok. Mesela aynı Doğu Perinçek İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 23 Nisan'da çocuklara gönderdiği kitapçıkla ilgili Alevi vatandaşlarımız Müslümandır. Aleviliğin İslam dışı başka bir din olarak görülmesini kabul etmezler. Alevi de biziz, Sünni de biziz, hepimiz Türk milletiyiz. Bu yani o kitapçıktaki Alevi'yi farklı din gösteren fotoğraf, görüntü için söylüyor. Bu bir Amerikan projesidir ifadesini kullandı. Ekrem İmamoğlu'na da çağrı yaparak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Aleviliği ayrı bir din gösteren o fitneci resmi derhal toplamalı ve kamuoyunun önünde düzeltme yapmalıdır dedi. Şimdi aynı konuya bakıyorum. Aynı konuya Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Bahçeli de hassasiyet gösteriyor. Diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı görevinden başka her işe burnunu sokarak, her şeye karışarak, her telden çalarak zehirli emellerini birer birer tedavüle sokuyor. Alevilik İslam diniyle mündeviç bir değer, bununla birlikte kültürel yaşayış ve yorum mirasıdır. Bunun aksini iddia etmek <clears throat> şöyle dursun, imasını dahi yapmak yüce dinimize hakaret ve hıyanettir diyor. Şimdi <clears throat> ikisi birden Aynı noktada birleşiyorlar. Bahçeli ayrıca bu konuşmasında Diyanet İşleri Başkanı'nın hedef alınmasına da çok sert çıkıyor ve diyor ki, bu Cuma hutbesinde dini akidelerimize muvafık şekilde paylaştığı vaazına başta CHP zihniyeti olmak üzere Ankara ve İzmir barolarının izansız, insafsız ve itibarsız tepkileri hayasızlığın siyaset ve hukuk kılıfına bürünmesi olarak görülmelidir. <clears throat> Şimdi bunları niye aktarıyorum? Burada siyasetin kaptan köşkünde oturan deneyimli isimler Erdoğan, Bahçeli ve tabii ki partisi küçük olmasına rağmen her zaman Türk siyasetinde etkili bir sese sahip olan Perinçek, Amerika Birleşik Devletleri'nde pişirilmiş yemeğin bozuk kokusunu erken fark ettiler ki bu kadar net bir kararlılık içinde bize fikirlerini ve yaklaşımlarını sergiliyorlar. Ve anladığım kadarıyla bu öbür taraflarda ciddi hayal kırıklıklarına yol açtı. Çünkü umutsuzluk rüzgarlarının estiğini de görüyoruz öbür taraflarda. Atlantik ötesinde sürekli TÜRKİYE'Yİ yumuşak karın diye adlandırılan noktalarından bir şekilde vurmaya çalışan, ayırmaya çalışan bir emperyalist politikaya şu ana kadar siyasetin bu tarafı, yani 15 Temmuz'da yerleşmiş olan o yapı ve duruşu korumaya çalışan bu tarafı izin vermiyor. İzin vermiyor. O zaman benim medyadaki arkadaşlara da bir tavsiyem var. Eğer ülkenizin Amerikan emperyalizminin ve onun operatörü bir takım grup, ajanlık veya terör örgütlerinin yeniden cirit attığı ve rahat manevra alanlarına <clears throat> kavuştuğu bir döneme girmesini istemiyorsanız, Bahçeli, Erdoğan veya Perinçek gibi soğukkanlı davranmalısınız. Soğukkanlı. Bir anda beni rahatsız eden sosyal medyada ve medyanın önemli köşelerinde bir anda Bir baronun bir açıklaması kardeşim, o baronun açıklaması bütün laik kesimleri ilgilendirmez. O baronun açıklaması o baronun bütün üyelerini bile bağlamaz. O baronun içinde o açıklamaya kesin ve net karşı çıkacak en az %50 avukat vardır. İşte oradan yola çıkarak bir anda işte bunlar şöyle, bunlar böyle doğru değil. Çünkü bu ülkede şu andan itibaren hepimizin üzerine düşen emperyalizmin geçmişte kullandığı o fay hatlarını, sosyal veya siyasal fay hatlarını yeniden harekete geçirmeyecek bir olgun duruşu her fırsatta sergilemektir. Şu anda böyle bir sorunla karşı karşıyayız. Herkes uyanık olsun.